Evet, şu an günlerden on Ocak. İzmir Karşıyaka Alaybey'deyim. Ee, spor yapmaya geldim, salondayım. Kar yağıyor. <laughs> Tabii yerler tutmuyor ama e, arabaların camları bayağı bir kar olmuş. Evet, enteresan bir durum. İzmir için pek normal değil. Ara sıra böyle şeyler görüyoruz. Tabii Karşıyaka'nın merkezine düşmüyor kar. Yani yerleri tutsa çok daha zevkli olurdu ama maalesef yok. Burada şükür. <laughs> Evet. Enteresan bir an. Evet, şöyle. İlginç bir durum. Evet. İzmir'den Karşıyaka'dan selamlar. Bye. <laughs>